Evet, şimdi tekrar merhaba. Mumbai'deyiz. Şöyle size buradan göstermeye çalışacağım fakat maalesef şöyle bir durum var. Havada gerçekten pus var. Arkamızda aslında Mumbai kenti gözüküyor. Şöyle yukarı çıkmaya çalışayım. Oo, baba. Evet, şöyle yapayım. Evet, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ama sisten gözükmüyor maalesef. Şöyle bir döneyim. Şu anda görmüş olduğunuz deniz ve karşıda bulunan, aslında ben buradan normal gözlerimle görebiliyorum ama sisten kameranın göstereceğini zannetmiyorum. Yüksek binaların olduğu bir şehir. Çok büyük bir şehir. Ticaret merkezinin olduğu yer. Yaklaşık 5,5 milyon nüfusu var buranın. Şöyle çok büyük oteller de var. Şöyle bakayım, göstereyim şuradan size. Arkamda iki tane gerçekten Trident Otel falan var. Ondan sonra burası böyle bir dalga kıran gibi bir şey yapmışlar. Şöyle arka taraftan da öbür taraftan da göstereyim size. Şu anda bu İngilizlerin meşhur kum tutması için oyuncaktan esinlenerek yapmış oldukları bir dalga kıran şekli. Bundan yapmışlar boydan boya böyle tüm sahil boyunca. Buradan herhalde insanların denize giriyor. İmkansız. Denizin de çok temiz mi? Yani çok da kirli değildir herhalde. Adam birisi orada şurada galiba balık mı tutuyor, ne yapıyor, bir şeyler yapıyor. Orada kayık var bir tane. Ama dediğim gibi sisli olduğu için çok fazla bir şey maalesef gözükmüyor. Havasının çok hafif bir kirlilik söz konusu. Yani basit bir koku var ama aman aman kirli diyemem, denizin faydası. Burada da oturan bir Mehmet'imiz var. Mehmet'im bir hay bay de bir şey de. Ha bak işte şöyle teşekkür ediyoruz. Okey. Bu kadar.